Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İmam Maturidi'nin Tevrat-ı Kur'an adlı tefsirinden Bakara Suresi 91. ayet okuyoruz. Onlara Allah'ın indirdiği kitaba iman edin denildiği zaman biz sadece kendimize indirene inanırız diye cevap verir ve onun dışındaki vahyi inkar ederler. Halbuki o ellerindeki Tevrat'ı doğrulayıcı olarak gelen hak bir kitaptır. De ki gerçekten inanıyor idiyseniz daha önce Allah'ın gönderdiği peygamberleri neden öldürdünüz? Onlara Allah'ın indirdiği kitaba iman edin denildiği zaman, yani Muhammed Aleyhisselam'a indirilen Kur'an'a biz sadece kendimize indirene inanırız derler. Yani Tevrat'a. Aslında onlar Tevrat'a da inanmış değillerdir. Çünkü inanmış olsalardı bu imanın içinde Muhammed Aleyhisselam'a, ona indirilene, bütün nebilere ve Resullere ve onlara vahyedilen her şeye imanın yer alması gerekirdi. Şu sebeple ki Tevrat'ta bütün peygamberlere ve kitaplara iman emri yer almaktadır. Cenab-ı Hak ellerindeki kitabı doğrulayan ve onunla uyum içinde bulunan buyurmuştur. Birbirleriyle uyum içinde olduklarına göre bunlardan birine iman etmek bütün ilahi kitaplara iman etmek demektir. Onun dışındaki vahyi inkar ederler. Denildi ki Tevrat'ın dışında kalan İncil ve Furkan'ı inkar ettiler. Bir bakıma Allah şöyle buyurmuştur. Tevrat'ın dışında kalanı hak olduğu halde inkar ettiler. Halbuki bu iki kitap Furkan ve İncil kendi elinden bulunanla uyum içinde olup muhalif değildir. Onun dışındakini inkar ederler. Yani Musa'dan aleyhisselam başka İsa'dan aleyhisselam ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i inkar ederler. Min veraihi buyurmuş gibi. De ki gerçekten inanıyor idiyseniz daha önce Allah'ın gönderdiği peygamberleri neden öldürdünüz? Derlerse ki peygamberleri biz öldürmedik. Biz müminiz. Buna şöyle cevap verilir. Öldürme fiilinin bizzat üstlenmediyseniz de katillerin yaptığına rıza gösterip beraberliğini sürdürdünüz. Şu da var ki Muhammed Aleyhisselam'ı öldürmeye defalarca teşebbüs ettiler. Bu sebeple adam öldürme olayı kendine nispet edilmiştir. Şöyle denildi. Aziz ve Civan Allah elçisi Efendimiz Muhammed'e İsrailoğullarının nihai noktada mantıksız olan davranışlarını, azgınlıklarını ve kendisini yalanlamadaki inatlarını haber vermektedir. Şöyle ki Peygamber Aleyhisselam Yahudileri kendisine ve Kur'an'a iman etmeye davet etmiş. Onlar da önceki peygamberlerin yaptıkları gibi sen de bize hissi mucizeler ve kurban getir diyerek cevap vermişlerdir.
İşte aziz ve celil olan Allah buyuruyor ki, önceki peygamberler sözünü ettiğiniz mucizeleri ve kurbanı atalarınıza getirmiş fakat onlar peygamberleri öldürmüştür. Cenab-ı Hak Muhammed Aleyhisselam'a buyuruyor ki, onlara niye öldürdünüz diye sor. Atalarınız Muhammed Aleyhisselam'dan önceki peygamberleri niçin öldürmüşlerdi? Eğer Allah Teala gökten gelecek ateşin yakacağı bir kurban getirmedikçe hiçbir peygamber inanmamızı Tevrat'a da bize emretti şeklindeki iddianızla samimiyseniz peygamberler bu söylediklerinizi getirmişlerdi. Peki niçin onları öldürmüşlerdi? Nihai gerçeği bilen Allah'tır. İsrailoğulları her ne kadar Muhammed Aleyhisselam'ın nübüvvetinin belirgin hale gelmesi sonucu onun hak peygamber olduğunu anlamışlarsa da bu tartışma yöntemini geçmişlerinden almışlardı. Siz sonra gelen Yahudiler öncekilere özeniyorsunuz. Hatta gözlerinizle gördüğünüz gibi elinizdeki haklı hiçbir delil yokken aynı mucizeler size verilse bile özentinizden vazgeçmemişsiniz. Nihai gerçeği bilen Allah'tır.